Şimdi de Uşşak makamındaki genel ikincilerdeki toparlama işaretimiz. Yani Eşhedü en la ilahe illallah'ın ikincisi, Hayya alel salah'ın ikincisi, Hayya alel felah'ın ikincisindeki ve son la ilahe illallah'taki nihayete yani karara, zemine geldiğimiz noktadaki toparlama işaretimiz. Önce işaret seslendiriyorum. A'sını unutmuşuz. Yani A ta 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 ta. Yukarıda bak tümseyin tepesinde biraz oyalanıyorum. Ta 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 ta. <clears throat> İcraya geldiğimiz zaman efendim o da şöyle oluyor. Hayya alel felah. Haydi kolay gele bakalım.